İki büyük kupayı. Haksızlık etmiyor musunuz? Bence haksızlık ediyorsunuz. Okan Buruk kadar üzülmüş olabilir misiniz? Okan Buruk kadar canınız acımış olabilir mi? Maçtan sonra ne yaptığını şaşırdı. Ne yapacağını şaşırdı. Akrette olan var mı falan filan, akrette olmayan var mı demeye başladı. Manasız. Çünkü canı yandı. Canı yandı. Canınız yanarsa ne yapacağınızı şaşırırsınız. Okan Hoca da öyleydi dün. İşte ama ne diyorum? En yaralı aslan Okan Buruk şu anda. En yaralı aslan. Siz biliyor musunuz şu anda Okan Buruk muhtemelen Çaykur Rizespor maçı bir an evvel gelsin diyor. Bir an evvel Fenerbahçe derbisi gelsin diyor. Bir an evvel A Z maçı gelsin diyor. Azdan az, çoktan çok diyor. Parantez içi azdan az derken A Z Alkmaar. Bunu da anlamıyor, pozisyonuna girmesin bazıları. Azdan az, çoktan çok diyor. Mesajı böyle verecektir herhalde. E, bu arada Berkan yok mu falan diyen arkadaşlarım var burada. Hazal başta olmak üzere. O zaman Berkan yoktu falan diye. Kusura bakmayın, Berkan'ın attığı golle şampiyon bile olmuş olabilirsiniz geçen sene. Kusura bakmayın. Uzaktan vurdu, sonradan girdi, gol oldu. Mehmet Şahiner, teşekkür ederim kardeşim benim. Savaş Kara, beni Türk hakemlerine emanet edin diyor Okan Buruk. Kardeşim Okan Buruk Başakşehir'de de mi o hakemle şampiyon oldu? He? Okan Buruk Başakşehir'de de mi Türk hakemleriyle şampiyon oldu? Okan Buruk Manchester United'ı Old Trafford'da yenerken de mi Türk hakemleriyle yendi? Okan Buruk Akhisar'da iki kupayı birden kazanırken de mi yabancı hakemlerle kazandı? Başakşehir'deyken de mi yabancı hakemlerle kazandı? Türk hakemleri yok muydu o zaman? Yapmayın. Savaş Kara, seviyorum seni. Gökhan Gencer, A Z Alkmaar resmen dalga geçmişler bizde. Bütçelerinden örnek verip futbol dersi verdik, manşetler atılmış. Hemen Okan Buruk istifa yazıyorlar. Yanlış. Gökhan Gencer, hiç önemli değil. Haftaya e, onlara e, futbolun dersini, kralını, Galatasaray'ın büyüklüğünü anlatıp torunlarına anlatacakları bir hikaye yazarak gönderir Galatasaray onlara. Evladım, bu görmüş olduğunuz Galatasaray'ı biz bundan yirmi sene önce, otuz sene önce kendi stadımızda dört bir yenmiştik. Hatta bir futbolcuları var, Kaan Ayhan ve Berkan diye darmadağın ettiler. Biz de öyle yaptığımızı zannetmiştik. Hatta ertesi gün futbol dersi verdik diye manşetler atmıştık. Ama bir hafta sonrasını düşünmedik. Arenaya çıktığımızda, Rams Park'a çıktığımızda sahada on bir tane yaralı aslan, tribünde elli iki bin beş yüz yaralı, yap yaralı aslan vardı.
Ama sonu hezimet oldu. Dersimizi aldık ve biz kendi köyümüze geri döndük. Diyebilir mi? Diyebilirler. Bu Galatasaray. Gördük aslanları diyen arkadaşlar, iki senedir Galatasaray şampiyon oluyor. İki senedir. Geçen sene Şampiyonlar Ligi'ndeydi arkadaşlar. Bu sene kapıdan döndü. Ha, onu da söyleyeceğim bir saniye. Ee,